Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye ekranına hoş geldiniz. Biz sokaklarda sadece röportaj yapmıyoruz. Aynı zamanda Türkiye gündemini belirleyen isimlerle de birlikte konuk alıyoruz. Röportajlarımızı yapıyoruz. Mesela Türkiye'nin en güzel kadını ve gündeme <laughs> damga gibi vuran bir Sevda Türküsev yanımızda. Sevda Hanım, öncelikle güzelliğiniz neye borçlu? Bir botoks bir şey yaptırdınız mı? Ben bunu merak ediyorum.
<laughs> Aslında şöyle, bunu çok soruyorlar.
<laughs>
Bende şu anda en ufak bir estetik yok.
Hı hı.
Ama tabii ki genetik olarak Boşnak ırkından geldiğim için genetik özelliklerim iyi ama ben çocuk yaştan beri evet var ama neye bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Benim genlerimde var. <laughs>
Ben 12-13 yaşımdan beri hayatımda spor var. Hiç bırakmıyorum hala da. Siz gittikten sonra şimdi yine bugünkü sporumu yapacağım. Hiçbir zaman alkol almadım, sigara içmiyorum ve asitli içecekler, biz kompostoyla büyümüşüz. İşte annem bizi öyle yetiştirdi. Yemeği de severim, güzel ama dengeli. Yani her şeyin tadına bakmayı seviyorum ama onu dengeye oturtturduğunuz zaman otomatik olarak metabolizma sağlıklı oluyor.
Dengeli. Peki Sevda Hanım, şimdi spor yapıyorum dediniz ya. Biz arkadaşlarla haftada bir halı saha maçına gidiyoruz. Biz de öyle genç kalacak mıyız?
<laughs> O spor değil, o eğlence.
<laughs> Değil.
Orada tabii bir kalori atıyorsunuz ama ben herkese şunu tavsiye ediyorum sevgili gençler.
Eğlence oluyor.
Sporu yaşlılığınızda, ilerleyen yaşlarınızda genç, dinamik ve sağlıklı olmak için gençliğinizde yapın. İnsanlar sağlıklarını tüketiyorlar. Bizim ülkemizde bu sosyolojik bir sorun.
Hı hı.
Her şeyi, sağlığını tüketiyor, duygularını tüketiyor, psikolojisini tüketiyor. Ondan sonra çare arıyor. O yüzden bu psikolojik problemler, işte ben danışmanlık yapıyorum bunlar. O yüzden siz genç yaştan itibaren hayat kalitenizi belirlerseniz yaşınız ilerlediği zaman ondan sonra böyle benim gibi 50 göstermezsiniz, 40 gösterirsiniz mesela.
Şimdi şunu merak ediyorum. Yani Sevda Türküsev'i televizyonlara hep çıktığı zaman Sevda Hanım siz böyle bir enerjik, ya hayır olmaz, işte bu böyle değil.
Evet. Bağıran çağıran
Kamusal alana sokmayan bir parti. Ben buna isyan ediyorum.
Allah'ım korkuyorlar.
Oğlum dursana falan. <laughs> Değil mi?
Korkuyorlar. Ay bu kadın diyorlar böyle. Ya insan hep öyle olsa kafayı yer.
Değil mi? Ya ben merak ediyorum.
Yorulur.
Acaba evde su içerken hani suyu içiyorsunuz. Bu bardak niye böyle? Ben niye bunu temiz... Hani böyle bir...
Allah kahretmesin, muhalefet yapıyorum, bu bardağı koymayın bir.
Değil mi? <laughs>
Ben buna isyan ediyorum.
Yok öyle bir şey. Ben hayatı çok zevk alarak yaşamayı seven, hayat kalitesine, yani hayat kalitesinin maddiyatla tabii ki bağlantısı var ama çok maddiyatla bağlantılı bir hayatım olmadı.
Değil misiniz? Nasılsınız? Hı hı. Hı hı.
Para benim için araçtır. Amaç mutlu olmaktır, sağlıktır. Ama ben normalde çok gırgır şamata, acayip komik bir insanım. Sadece verdiğim eğitimlerde de, bireysel ve kurumsal eğitimlerde siz yaptığınız işin, hani eskiden vardı ya değiş tonton, şimdi ben bunu böyle konuşuyorum ama Bir siyaset ya da hak yoluna, Allah için, Allah rızası için bir konu varsa ne yapıyorum?
Hı hı.
Orada bambaşka bir Sevda Türküsev çıkıyor. Aile içinde ise tamamen bambaşka. Aile dediğiniz şey hep alttan alan benim aslında, biliyor musunuz? Hatta sen geldiğinde bir konuya şahit oldun. Ne dedim? Bu kadar büyük fabrikalar kurdum. 3-5 dairelik bir apartmanın tadilatı beni daha fazla yoruyor.
Hepimiz de öyle. Yani ne kadar başarılı olup şimdi bir genel müdür geliyor, üst komşuyla kavga ediyor yani.
Yapamıyorsun.
Değil mi?
Yani ben kocaman dev gibi fabrikalar kurdum. Yurt içinde, yurt dışında. Hala da iş hayatında varım. İnanın apartmanımızın bir tadilatı var. O beni çok daha fazla geriyor ve yoruyor.
Sevda Hanım, televizyonlara çıkıyorsunuz. Benim bir önceki çalıştığım kurumda da Akit Medya grubundan da çıkıyorsunuz.
Evet.
Hani sürekli ses getiren programlara katılıyorsunuz ve siz daha çok ses getiriyorsunuz. Yani programın reytingi arkadaşlar, ben bir televizyoncu olsam 3 izleniyorsa Sevda Hanım'ı çağır, kafadan 5'i yazarım, bitti. Ona göre değil mi?
Evet.
Şimdi Sevda Hanım, aynı zamanda iş dünyasındasınız.
Evet.
Aynı zamanda komşular malum, çatı.
Evet. <laughs>
Biraz önce bir çalışma vardı sokakta, onu durdurduk arkadaşlar. Nasıl idare ediyorsunuz? Kedi var burada, kediye bakacaksınız.
Evet. Evet.
Nasıl yapıyorsunuz?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Az uyuyan çok yaşar.
Hı hı.
Hayatınız programlıysa, dengeliyse ve hepsine yetişirsiniz. Ama ben bütün işleri ben yaparım mantığım yok. Mesela bana uygun bir iş olmazsa hemen arazi olurum ben. Kim en iyi yapıyorsa o yapsın. Ben tabii hiç uğraş.
Öyle mi?
Ben onu yapacağım, bunu yapacağım. Deli miyim yani?
Harap etmiyorsunuz kendinizi.
Ne haram ama iyi yapan biri varsa teslim olur. Mesela bizim bir arkadaşımız var. Çok güzel organizasyon yapar.
Hı hı.
Yemek. Bizim bir grubumuz var. Dün işte Meltem.
Hı hı.
Benim grupta hep böyle Sevda hep uyarım, uyarım, uyarım. Çünkü Meltem o kadar güzel yerler buluyor. Bir de konum atıyor. Diyorum ki ben uyarım.
Meltem Hanım bu Instagram'da sizin sürekli hikaye attınız Meltem Hanım mı?
Yok değil, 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 değil.
Öyle mi?
Başka bir arkadaş.
Bir tane var çünkü görüyorum sürekli.
Yok, o yok. Başka bir Meltem Hanım. Ben onu diyorum mesela. Uyarım, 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 uyarım. Niye? Çünkü o konuda niye uğraşayım? Yani güzel organizasyon var. O yüzden insanlar da her şeyi kendileri yapamazlar.
Hı hı.
Ben iyi yaptığım konularda kendim istiyorsanız yaparım derim. Yok biz yapacağız. Tamam siz yapın. Genelde ondan sonra yapamıyorlar. Bize geliyorlar tabii.
Hayatınızın dönüm noktası ne? Yani medya açısından. Zaten siz başarılı bir iş kadınıydınız.
Evet.
Öncelikle kadınlar işte bu konuya geleceğiz ama biz öncelikle şuraya gelelim. Hayatınızda medya sektöründe ya şu program benim dönüm noktam oldu dediğiniz bir hani olay vardır ya.
ATV tabii ki.
ATV değil mi?
ATV. Ben şöyle söyleyeyim. Ben 30 yıldır çalışıyorum.
Hı hı.
Tekstil sektöründeyim. Çok büyük fabrikalar kurdum. Yap işlet devretçi olarak, yani büyük dediğim öyle, yani 3000-5000 kişinin çalıştığı çok entegre fabrikalar kurdum.
Hı hı. Hı hı.
Güzel izler bıraktım yurt içinde ve yurt dışında. Hala o işlerinde danışmanlığını yapıyorum. Hala iş hayatında varım. Bırakmam çünkü insan...
Siz sadece televizyonda görüyorsunuz bak.
Evet. En iyi bildiğiniz işi asla bırakmayın. Televizyon hayatıma girdiğinde beni böyle bir havaya kaldırdılar ilk kitabımla. Ben o zaman evimi yeni almıştım ve borcum vardı. Allah'ım herkes beni konuşuyor, oradan arıyor, buradan arıyor falan filan.
Nasıl bir duygu? Bir omuzlarda.
Ya ego, ego ama bak şimdi ben kendimi kişisel gelişim olarak çok yatırım yaptım kendime. Çok kitap okudum ve uyguladım. Ama hayatın gerçeklerini unutturur bu medya eğer siz akıllı olmazsanız.
Hı.
Ama ben en parladığım dönemde bu evin borcunu bitirmek için yurt dışındaki bir projenin başına gittim. 10 senede Türkiye'de ödeyeceğim borcu 3 senede ödeyip döndüm. Şimdi orada ben kendim şunu kullandım, aklımı kullandım. Yani bunun medya güzeldir. Bakın sesinizi duyuruyorsunuz. Biraz önce dedin ya reyting. Aslında bu reyting neyden kaynaklanıyor biliyor musun? Siz başarılı olacaksınız ama bir modeliniz olacak, uslubunuz, güven çok önemli ve istikrar. Ben bu medya sektörüne girdiğimden beri hiç sağa sola oynamadım. Duruşum neyse o. Gerek kendi camiamdan da ben dışlandım. Hala dışlanıyorum ama ben önüme bakıyorum. Çünkü
Benim annem de mesela yani inanılmaz hayran size. Bugün sizi aradım hani Sevda Hanım geleyim dedim. Kaç gibi falan. Hani hoparlörü al, hoparlörü.
<laughs> söyleseydin annene bir selamlaşırdık.
Anam tamam al dedim.
Niye söylemedin?
Vallahi bir selamlaştırayım sizi.
<laughs> Zaferlerin en büyüğü kendini yenmektir. Özel sektörde de ben işimi en iyi şekilde yaptım. Hep birileri takdir etti beni. Medya sektöründe bu olmuyor. Yani çünkü medya sektöründe bugün yazdım Twitter'da ben. Senin reytingin varsa belli bir camia seni potansiyel rakip olarak görüyor ve seni saf dışı yapıyor.
Evet.
Ama sen halkın gözünde bunu yapamazsın. Bugün benim Twitter'da aylık izlenmem 15 milyonla 40 milyon arası. Türkiye'nin nüfusu 80 milyon.
Evet.
Şimdi Instagram'da ayrı bir dünya var. Orada daha lay lay lomum. Orada daha ayırdım onları.
Yani televizyon sektöründe sanki bir rakip eğer olursa arkadaşlar o zaman seni saf dışı.
Tabii.
O yüzden biz YouTube'a geçtik.
Yani işte <laughs> ya o da benim çok umurumda değil.
<laughs>
Ben çünkü Allah'a tevekkül etmiş bir insanım. Demek ki diyorum bunda da böyle bir hayır var. Belki ben daha çok havalara girer öz kimliğimden bozulurdum falan. O yüzden ben onlara takılmam.
Her şerde bir hayır arıyoruz aslında.
Tabii, tabii ben ana işimi hiçbir zaman bırakmadığım için, bu pırıltılı dünyaya kendimi kaptırmadığım için ben gidiyorum. Benim sanatçı da arkadaşım var, entel de var, dantel de var.
Çocuk var mı? Eşiniz var mı?
Oğlum, evet.
Hani biz bilmiyoruz çünkü merak ediyoruz hepimiz. SevdaTürküsev ekranlara tek başına çıkıyor. Yani 30 yaşında Sevda Hanım, yaşınızı sormaya korktum şu anda.
Benim bir oğlum var 30 yaşında, evli, evet. Gelinim var.
Gelininiz var.
Gelinim var.
30 yaşında oğlum.
Ben 26 yaşında eşimden ayrıldım ve o günden beri tek başına bir hayat mücadelesi verdim. Özel sektörden 2004 yılında da medya, hatta 2005-2006'da medya, yazarlık hayatıma girdi.
30 yaşında oğlum var dedikten sonra gerisini hatırlamıyorum şu an yani.
Evet. <laughs>
<laughs> 30 yaşında o Sevda Hanım.
Nazar etmeyin ne olur, az yiyin, spor yapın, sizin de olur.
Şimdi hesap yapmaya çalışıyorum. Sevda Hanım'ın eğer 30 yaşında oğlu varsa Sevda Hanım kaç yaşındadır?
50 yaşında.
Üniversite sınavında böyle sorular oluyor.
Evet, 50 yaşında. Ben söylemekten çekinmiyorum.
50, öyle mi?
Diyorlar ki yaşını söyleme.
Bir saattir kıvranıyorum.
Ha, yaşını söyleme. Ya benim öyle bir problemim yok. Benim o kadar dolu bir background'um var ki yaşımı 40 desem o yalan söylüyor derler. Bunları zaten 50'ye bile sığdıramıyorlar. Ama benim hiç öyle bir kompleksim yok. İnsanın yaş alması elinde değil.
Ama biri gelip de yolda size demez de hani hanım derler, abla derler, teyze deseler moraliniz bozuluyor mu?
Ama şaşırıyorlar. Hayır hiç.
Aa.
İsterse anne desin. Ya ben ya bazıları gıcık etmek için diyor mesela.
Öyle mi?
Ay, anne falan sağ ol canım nasılsın diyorum. Hiç umurumda değil. Ya bırak boş ver ha.
Efendim yavrum.
Yani problem değil ya.
<laughs> Pekala.
Sen şimdi kaç yaşındasın?
Ben 23 yaşındayım.
Ya tamam anne desen ne olur bana? Zaten 30 yaşında oğlum var benim. Yani doğursam bir tane de 23 yaşında çocuğum olacaktı. Benim bak kişisel kompleksim yoktur.
Hı hı.
Hiç önemli değil. Yani ben insanlar hakaret etmediği sürece topluma mal olmuş insanların hani bana deli diyene de ben kızmıyorum. Adam sokak var.
Diyorlar değil mi? Size deli diyenler de oluyor ya.
Diyorlar ama yani ben kendi davamı savunuyorum. Ha, evet bu delilikse tamam ben mutluyum böyle delilikten. Aptal değilim ama.
Evet.
Aptal değilim ben. Aptallıkla delilik farklı bir şeydir.
Farklı.
Çünkü hayat deliliği biraz göze almaktır. Yoksa ben tribünlere oynamayı da bilirim. Şu an bütün kanallarda kırıta kırıta. Ha böyle yani program yapıyor olurdum ki benim asıl konum siyasetten öte ben iletişim uzmanıyım.
Evet.
İletişim danışmanıyım. Kadın erkek ilişkilerinden tut, sosyolojik konular asıl benim. 13 tane kitap yazmışım bu konuda. O yüzden ama tabii siyasi dengeler ülkemizde çok önde olduğu için siyasi yorumlarla daha çok tanınıyorum. Ama Sevda Türküsev dediğin zaman ben iş kadınıyım, hala çalışıyorum, danışmanlık yapıyorum. Aslında medyada gördükleri yüzü benim hayatımın %15'i.
Onu şu an fark ettim çünkü biz dedim, ben düşünüyorum evde. Şimdi Sevda Hanım sürekli hararetli konuşmalarla ve diksiyon bakımından da oldukça ileride bir insansınız. Dedim ki ya sabah gidiyoruz acaba, hani saat şu an öğlen gidiyoruz arkadaşlar, ne zaman yayınlanacak bilmiyoruz ama dedik ki acaba enerjisi yerinde olur mu? Hani Sevda Hanım yine gelir de hayır bu böyle der mi? Şu anda diyor yani. Bir tesbih getir abi. Bir tesbih var mı orada? <laughs> Diyorlar mı kabadayı abla diyorlar mı size?
<laughs> Sağ olun. Yok, delikanlı diyorlar. Ben kabadayı değilim.
Delikanlı abla değil mi?
Çünkü kabadayılık farklı bir şey ama delikanlılık hani Necip Fazıl Üstad'ın dediği gibi adamlık cinsiyet meselesi değil, şahsiyet meselesi.
Farklı şeylere taşınıyor. Şahsiyet meselesi. Olacaksa böyle olsun delikanlı.
Ha yani ben o kadar bak şey yapmam. Siz geldiniz diye saçımı topladım, makyaj yaptım. Bak parlatıcı sürmeyi unutmuşum. Çok da umurum değil. Başkası olsa ay kes rujumu sev.
Olsun.
Öyle bir kadın değilim. Yani ha insanın kendi ışığı oluşturursa insan kendi ışığını bilgisiyle, vücut diliyle ve güveniyle siz ne giyseniz, geçen gün sorular bu tişörtü giymiştim sabahtan akşama kadar dedim ya 29.90 29.90 Ben alır giyerim.
Evet.
Önemli olan içindeki. Ama şimdi maalesef insanlar içini dolu.
Ama üstünüzdeki tişörtü zannediyorsam hani bir açıp bakanlar, tişörtünüzü özellikle dikkat çekenler, ya şimdi böyle konuşuyor ama Sevda Hanım onun tişörtü 1000 liradır, 10.000 liradır gibi var öyle tişörtler de var.
Evet. Yo hayır yani var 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 da ben bir tişörte 1000 lira verecek kadar yani kendimi kaybettim.
Görmüyorum.
Sen kaydı kapatma.
Şu anda kayıtta.
Kayıtta mıyız? Arkadaşlar bizim kameraman abi şu anda yayını böldü. Tam Sevda Hanım'ı tanıyorduk. Yok işte mikrofonun sesi gitmiş. Yok sehpa güzel. Ne?
O yüzden ben bu bantları sevmiyorum kardeşim. Canlı yayın en güzel.
Değil mi? Canlı yayın bölemezdi yani. Bak abi sen YouTube'uz diye
Açık söyleyeyim, ben güvenmediğim insanla bant yayın da çekmiyorum.
değil mi?
Çünkü alıyor, kesiyor.
Oradan
Yok, sana güvendiğim için.
Sevda Hanım bunları dedi.
Sonra bir manşet atıyorlar. Ah, o uğraş onunla.
Hı hı.
Ben canlı yayınları çok seviyorum. Canlı yayını da çoğu sevmez.
En güzeli.
Çünkü canlı yayında performans önemlidir.
Evet. Çünkü bir zaman sonra düşüyor.
Yani yani o yüzden hani biraz önce dedin ya enerjik falan. Hani diyorum ya sporunu yap, kitabını oku, aklını, bedenini besleyeceksin.
Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı?
İkisi de dengeli olmalı. Çok gezen çok bilir ama eğer okumazsa ukalalık yapar ve narsist olur.
Ukalalık yapar.
Eğer çok gezip çok okuyorsa, yeteri kadar okuyorsa diyeyim, tabii anlatırken bağlayıcı olur.
Yani kararınca. Pekala. Çok teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de Sevda Türküsev ile birlikteydik ve aslında gündemin çok dışında şeyler konuştuk. Neyi konuştuk? Sevda Türküsev zaman zaman bir tweetiyle, yazdığı bir kitapla veya televizyona çıktığı bir konuşmasıyla, yaptığı bir söyleşiyle gündeme geldi. Peki kim Sevda Türküsev tanıdık? Gayet de şirin. Zaten dünyanın en güzeli.
Olumlu özgüven duygusu ne biliyor musunuz?
Değil mi? Nedir?
Nerede nasıl davranacağınızı bilmektir. İçinizdeki çocuğu öldürmeyin. Çok ben matrak bir hayatım var benim. Kendimle dalga geçmeyi severim, eğlenmeyi severim. Yorulduktan sonra bir çay içip keyif yapmayı severim. İçinizdeki çocuğu öldürmeyin. Eğer içinizdeki çocuğu öldürmüşseniz olmaz. Sonra siyaset yaparken delikanlı olursunuz ama evde ama veya aile hayatında sökmez bunlar.
Olacağız. O da olacağız.
Kime yapacaksın?
Pekala.
Sıkıyorsa annene kabadayılık yap. Ha.
O terliğin ucu buradan öbür tarafa gidiyor.
Ha, aynen. Bu yaşta bile atar yani.
Evet. Yani buradan diğer odaya, yani 90 derece, hani 90 derece oluyor değil mi?
Gider. Süzülerek.
90 derece açıyla nasıl atıyor onu ben anlamadım.
Süzülerek gider.
Yani ilk 45'i böyle gidiyor, sonraki 45 bu tarafa gidiyor. Ben havada dönüyor bir de anne terliği. Neyse biz programı <laughs> tamamlayalım.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevda Türküsev'le birlikteydik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kanal Türkiye'yi takipte kalıyoruz. Aynı zamanda Sevda Hanım'ın da bir YouTube hesabı varmış. Sevda Türküsev'i takip ediyoruz.
Evet.
Ben zaten takip ediyorum. Bir bahçeniz var. O bahçenin önünde oturmuşsunuz.
Evet.
Orada yayınlarınızı yapıyorsunuz.
Evet.
Çok da güzel, güzel kendi medyanızı oluşturmuşsunuz. İnşallah aboneleriniz artar. Bizden de size o kadar destek veriyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz Sevda Hanım. Size de teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.